Evet değerli Uygulama Akademisi nokta com takipçileri, yepyeni bir videoyla sizlerle birlikteyiz. Arkadaşlar bu videomuzda sizlerle Facebook ve Instagram hesabımız için mavi tik yani doğrulanmış hesap rozeti alacağız. Biliyorsunuz bu akımı ilk olarak Twitter başlattı. Blue aboneliği adı altında. E, Meta da bunu Meta Verified aboneliğiyle başlattı. İşte mavi tik e, biliyorsunuz zaten ünlülerin hesabında var ya da e, işte kamu hesaplarında ya da doğrulanmış sayfalarda vesaire. Bunu para verip alabiliyorsunuz. Bu Meta Verified aboneliği size neler getiriyor? İşte e, Facebook müşteri temsilcileriyle birebir görüşme, e, hesaba üst düzey güvenlik vesaire. E, bir de tabii görsel tarafta da e, Meta Verified aboneliği olanlar işte özel çıkartma vesaire kullanabiliyor. Onun haricinde de profilde zaten e, videonun da başında bahsettiğimiz gibi doğrulanmış rozet yani mavi tik oluyor. Şimdi e, bunu isterseniz Instagram'a ayrı alabiliyorsunuz ya da sadece Facebook'a da ayrı alabiliyorsunuz ya da her ikisine de aynı anda alabiliyorsunuz. Şimdi zaten video içerisinde fiyatlara bakacağız, o ayrı. Ama e, size tavsiyem şu: Play Store'da yani Android cihaz üzerinden almaya kalktığınızda aşırı bir fiyat farkı var. Yani şu an ben her ikisi için e, aylık üç yüz altmış altı liralık bir ücret gördüm. Ama Apple Store'da tabii bu ücret e, daha fazladır, eminim bundan ben. Şimdi zaten alışverişi yaparken de e, aynı anda telefondaki fiyata da bakacağız. Ama dediğim gibi Apple Store'da bu farkın daha fazla olacağına inanıyorum. Şimdi Facebook'a gidiyoruz. Ben bunu Facebook üzerinden yapacağım.
Panos, baş, ara geçiş düğmesi basılı, YouTube düğme, O, T, post, Insta, T, S, I, H, Microsoft Edge düğme. Adsız, ki, yükleme tamamlandı. A, C, E, B, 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 S, O, O, F, C, O, C, O, M. Sayfa yüklen, sayfa yükleniyor. Yükleme tamamlandı.
Şimdi buradan
Banner, hesap kontrolleri ve ayar, aşama, profilin iletişim kutusu, Ömer Göktaş link, profilin, link Ömer Gök.
buradan profile giriyoruz. Ömer Göktaş.
Tüm profilleri, Ömer Göktaş link. Düğmesi grafik profilin, ana sınırını yükle. Banner, ana sınırını Ömer Göktaş, link bir, link hikaye, düğmesi profil, sekme sayfası alt menü diğer.
Devam ediyorum buradan.
Sekme sayfası seçili gönderiler, sekme sayfa, sekme sayfası arkadaş, sekme sayfası fotoğraf, sekme sayfası videolar, sekme sayfası yer bildiri, menü düğmesi kapa, profilini kilitledin. Düğmesi daha fazla bilgi al. Profil menü düğmesi kapalı alt menü seçenekleri gör.
Seçenekleri gör diyoruz.
Sek başkasının gözünden gör bir bölü iki Aralık bölü, hesap durumu üç, arşiv dört bölü, hikaye arşiv, hareketler, profil ve etik, profilin kilit, meta verifiye on bölü on.
Meta Verified. Buraya tıklıyoruz.
Sayfa yükleniyor. Tarama kipi, hesaplar, an, yükleme tamamlandı. Liste dört ögeli doğrulanmış rozeti hedef kitlen, gel.
Bakın zaten görüyoruz burada da. O, okuyalım burayı isterseniz.
Liste dışı link daha fazla bilgi al. Meta, meta verifiye daha fazla kişi için premium hesap avantajlarına erişim sağlıyoruz. Aylaş. Ana link daha fazla bilgi al. Liste dört ögeli doğrulanmış rozeti hedef kitlen, gerçek hikayeler paylaşan gerçek bir kişi olduğuna güvenebilir. Artırılmış hesap koruması proaktif kimlik denetimi sayesinde kimlik taklidi konusunda daha az endişelen. İhtiyacın olduğunda destek önemsediğin şeyler hakkında daha hızlı cevaplar al. Destek şu anda sadece link bazı dillerde sunulmaktadır.
Evet, bazı dillerde mevcut şu an bu özellik diyor.
Benzersiz çıkartmalar kendini sadece Meta Verified abonelerinin kullanabildiği çıkartmalarla ifade
Evet, benzersiz çıkartmalar.
et. Liste dışı Meta Verified, işletmelere veya on sekiz yaşından küçüklere sunulmamaktadır.
on sekiz yaşından küçüklere ve işletmelere sunulmamaktadır diyor. Bu uyarıya özellikle dikkat edin. Çünkü bu videoyu izleyen on sekiz yaşından küçükler de olacak. Hani ben bunu denemek için alayım tarzında e, uğraşa hiç girmesin. Bunu ben buradan da söylemiş olayım. on sekiz yaşından küçükler bu Meta Verified aboneliğini yapamıyor. Onu baştan söylemiş olalım.
Link hesaplar merkezi hakkında tüm Meta Verified link açılır. Sağladığınız bilgiler şuna tabidir. Link hesaplar merkezi düğmesi ileri.
İleri diyorum.
Yükleniyor. İlk kapat düğmesi. Düğmesi.
Şimdi benim buradan hesap seçmemi istiyor.
Olabilir veya bir abonelik paketiyle tasarruf edebilirsin. Profil seç Meta Verified hem Facebook hem de Instagram için kullanılabilir. Tek profile abone. Olabilir veya bir abonelik paketiyle tasarruf edebilirsin.
Bir abonelik paketiyle tasarruf edebilirsin diyor.
Link hesaplar merkezi hakkında daha fazla bilgi al. Ömer Göktaş. Düğmesi tek profil aboneliği iki yüz on dokuz Türk Lirası ve doksan dokuz kuruş.
Evet, iki yüz on dokuz lira diyor. Bu e, bakalım Play Store'da ne kadar gözüküyor. Hemen bakalım sizlerle. Meta Verified. Geliyoruz buraya. İleri diyorum. Şimdi bu profile kaydol diyorum. Buradan bir fiyatı görelim. Ne kadarmış Android tarafında. Arkadaşlar Android cihazda iki yüz elli dokuz T L. Burada iki yüz on dokuz. Bir de iki profile bakalım. İlk indirim için iki profile kaydol diyorum. Burada ne kadar? İleri diyorum. Bir bakacağım fiyatına. Arkadaşlar burada Android cihazda dört yüz yirmi dokuz T L. Ben buradan normal Facebook mobil üzerinden aldığım zaman üç yüz altmış altı liraya geliyor. Sadece Facebook için almak isterseniz iki yüz on dokuz, keza aynı şekilde Instagram için de almak isterseniz iki yüz on dokuz.
Ömer Göktaş Goktaş doksan beş Ömer.
Şimdi iki profil için kaydol diyorum ben.
Düğmesi iki profil aboneliği üç yüz altmış altı Türk Lirası ve yetmiş yedi kuruş.
Evet, burada üç yüz altmış altı lira. Android'de iki profil için dört yüz kaç demiştik? yirmi dokuz lira.
Ee, devam ediyorum. dört yüz yirmi dokuz ya da on dokuz olması lazım. Şu an bir anda unuttum.
Düğmesi, iletişim kutusu, yükleniyor, meşgul göstergesi, kapat düğmesi, geri düğmesi, düğmesi kapat.
Devam ediyorum buradan.
İki profilli abonelikler hakkında bilmen gerekenler iki profilde Meta Verified'e abone olmak için. Liste üç ögeli adın her iki profilde de aynı olmalıdır.
Adın her iki profilde de aynı olmalıdır.
Resmin her iki profilde de aynı olmalıdır.
Resmin yani profil fotoğrafın her iki profilde de aynı olmalıdır.
Adın kimliğinle eşleşmelidir.
Adın kimliğinle eşleşmelidir.
Liste dışı profil bilgilerini düzenleyebilecek ve değişiklikleri daha sonra onaylayabilir. Düğmesi devam.
Devam diyorum.
Düğmesi, iletişim kutusu, yükleniyor, meşgul göstergesi, kapat düğmesi, geri düğmesi kapat. Onayla ve öde Facebook ve Instagram'da Meta Verified'e abone oluyorsun. At Verified aboneliğini tamamlamak için Facebook uygulamasında kimliğini doğrulamamız gerekiyor. Ödemeden sonra kimliğini onaylayacağız. Bu işlem kırk sekiz saat kadar sürebilir.
Evet.
Kimliğini onaylayamazsak ödemeni iade edeceğiz.
Evet, kimliğini onaylayamazsak diyor, ödemenizi iade ederiz diyor. Zaten bu şekilde bir sıkıntı olmayacak. Şu an biz bunu bu videoda alacağız. kırk sekiz, kırk sekiz saat içerisinde ya da işte belki de on dakika sonra onaylanacak. Yani ben bu videoyu kapattıktan sonra onaylanacak. Zaten bunun sorusunu <laughs> WhatsApp grubunda sorarak cevap alabilirsiniz. Hani onaylandı mı onaylanmadı mı tarzı. Devam ediyorum.
Grafik Ömer Göktaş, Ömer Göktaş Facebook, Grafik Ömer Göktaş, Ömer Göktaş Instagram, aylık üç yüz altmış altı Türk Lirası ve yetmiş yedi kuruş tutarında faturalandırılacaksın. Meta Verified'e abone olmak. Link koşullarımızı ve ilkelerimizi saat önce Facebook'ta siparişler ve ödemeler sayfasını görüntüleyerek iptal edebilirsin. Link koşullarımızı ve ilkelerimizi kabul ettiğin anlamına gelir. Bir sonraki ödeme tarihinden en az yirmi dört saat önce Facebook'ta siparişler ve ödemeler sayfasını görüntüleyerek iptal edebilirsin.
Facebook'ta diyor siparişler ve ödemeler sayfasından aboneliğini diyor, yani yenilenmeden yirmi dört saat önce iptal edebilirsin diyor. Zaten klasik bu.
Boş. Düğmesi avantajlardan yararlanmak için ödeme yap.
Avantajlardan yararlanmak için ödeme yap diyoruz.
Geçersiz. Meşgul göstergesi.
Haydi bakalım.
İletişim kutusu. İletişim kutusu. Facebook Pay iletişim kutusu. Facebook Pay başlık seviye iki. Düğmesi kapat. Facebook'ta ödeme yapmanın adı artık Facebook Pay. Link daha fazla bilgi al. Düğmesi close buton. Meta Verify Bundle Aylaç. Sipariş toplamı. Aylık toplam. üç yüz altmış altı toplam. üç yüz altmış altı aylaç. Ödeme yöntemi. iki bin dört yüz elli dört.
Evet, kartımı ben eklemiştim. Eğer siz kart eklemediyseniz buradan e, kart eklemeniz gerekiyor. Onu baştan söyleyeyim zaten. O pencere açılacak size.
Seçim düğmesi işaretli. Eklediğim ödeme yöntem. Link daha fazla bilgi. Yeni kart ekle. Seçim düğmesi işaretli değil. Aylaç. Abone ola dokunarak ücretlendirilecek. Label menü düğmesi kapalı alt menü. Abone ol düğmesi.
Abone ol diyoruz. Gidiyor paralar. Bakalım. Şimdi.
Meta tarafından sağlanan abonelik. Düğmesi abone ol. Menü düğmesi kap. Link daha fazla bilgi. Giderek iptal edebilir. Ücretlendirilecek. Abone ola dokunarak. Koşul tamamlayıcı sınırı grafik meta logosu. Grafik meta logosu. Grafik meta logosu. Banner Facebook. Insta hesap ayarlarını yönet. Link hesaplar merkez sekme sayfası sekme baş sekme sayfası link hesaplar sekme sayfa sekme sayfa sekme sayfa sekme sayfa sekme sayfası link ödemeler sekme sayfası link geçerli boş aylaç. Ana sınırı aboneliğini tamamlamak için Facebook mobil uygulamasında devam et ödemen başarılı üç Kasım iki bin yirmi üç. Tarihindeki bir sonraki aylık ödemen için senden üç yüz altmış altı Türk lirası Omar Ongoktas Mail bir bildirim gönderdik. Omar Ongoktas Mail nokta com adresine bir onay e-postası gönderdik. Ayrıca kimliğini doğrulamak için sana bir bildirim gönderdik. Mobil yapmadıysan uygulamayı uygulama mağazasından indir. Düğmesi Facebook ayarlarına dön. Düğmesi Facebook ayarlarına dön.
Evet arkadaşlar, kimliğimizi onaylamamızı istiyor. Şimdi ne yapacağız? Hemen bir dakika. Ee, telefonumuza gelelim. Bakalım. Aboneliği ayarlamayı tamamla diyoruz. Umarım kimliğimin fotoğrafını ister. Yoksa ne yapacağım? Bakacağız.
Düğme. Google para, şimdi kart işlemi yap. Tüm bildirimleri temizle. Ana sayfa düğme. Sistem başlat.
Bir saniye.
Genel bakış düğme. Son kullanılanlar. Facebook toplamda sekiz yıldır kullanılabilir.
Şuradan bir çıkalım.
Son kullan yedi yüz on finans. Sosyal.
Bir daha açalım.
Sosyal klasör. Sosyal. Facebook. Facebook. Profil. Tab çok beş. Bildirimler. Tab bildirimler. Tab dört beş. Menü. Tab yeni. Facebook'ta iki profil aboneliğini ayarlamayı tamamla. Facebook. Hesaplar merkezi. Facebook. Inst geri düğme. Doğrulamaya devam et. Artık Meta Verified aboneliğin için ödeme yaptığına göre bir sonraki adım doğrulama işlemini tamamlamaktır. Bunu yapmak için adını, fotoğrafını ve doğum tarihini içeren bir kimliğe ihtiyacın olacak. Devam düğme.
Devam diyorum. Doğrulamaya devam et diyor burada.
Meta, Meta Verified almak için profil adım kimlikteki adınla eşleşmek. Erişim elli, altı, altmış beş.
Sesini yavaşlatayım.
Profil adını onayla düğme. Profil adını düzenle düğme. Geri düğme. Profil, profil adını onayla düğme.
Profil adını onayla diyoruz. Adımız zaten belli.
Meta Verified, Meta Verified aboneliği almak için profil resminde yüzün net bir şekilde görünmelidir. Bunun yerine Instagram profil resmini kullan. Kabul edilebilir örnekler. Kabul edilemez örnekler. Profil resmini onayla düğme. Yeni bir resim yükle düğme.
Profil resmini onayla diyorum.
Profil resmini onayla düğme.
Fotoğrafımda zaten bir sıkıntı yok.
Instagram'da ve Facebook'ta profil düzenlemelerini gözden geçir. Meta Verified aboneliği al. Yaptığın değişiklikler profilinde anında herkes tarafından görülebilecek. Ömer Göktaş. Ömer Göktaş. Profillerin Meta Verified abonesi gönder düğme. İptal düğme. Gönder düğme. Profillerin Meta gönder düğme. İptal geri düğme. İptal gönder düğme.
Gönder diyorum.
Yükleniyor. Gönder. Eyalet kimliği, kimlik belgen güvenli şekilde saklanacak ve kimliğini onaylama. Eyalet kimliği radyo düğmesi seçili değil. Ulusal kimlik kartı radyo düğmesi, pasaport radyo düğmesi seçili değil. Ehliyet radyo düğmesi seçili. Seçtiğin kimlik belgesinde adım, fotoğrafın ve doğum tarihin görünmelidir. Kimlik belgen profilinde paylaşılmayacaktır.
Buradan kimlik seçmemiz gerekiyor.
Ehliyet radyo, pasaport radyo düğmesi, ulusal kimlik kartı, eyalet kimliği radyo düğmesi, kimlik belgen güvenli şekilde saklanacak ve kimliğini onay, eyalet kimliği radyo düğmesi seçili değil. Ulusal kimlik kartı radyo düğmesi seçili değil. Seçili. Eyalet kimlik belgen güvenli şekilde saklanacak ve kimliğini ileri düğme.
İleri.
Kimliğinin her kimliğini veya belgeni açıkça gösteren fotoğraflar çekmek için telefonundaki kamerayı kullan. İyi bir fotoğraf için ipuçları. İyi aydınlatılmış bir alan kullan. Kimliğini düz bir yüzeye, kontrast bir arka plan kullan. Ekran görüntüsü veya fotoğraf çek düğme. Ekran görüntüsü veya eski fotoğraf kullanma. Fotoğraf çek düğme. Geri düğme. Fotoğraf, ekran görüntüsü veya eski fotoğraf kullanma. Fotoğraf çek düğme. Facebook. Fotoğraf ve bu senin için ne anlama geliyor? Fotoğraflar çekmek, video kaydetmek ve izlemek, bunu nasıl kullanır? Sana kamera efektlerinin ön izlemelerini göster. Ayarlar nasıl çalışır? İzinlerini istediğin zaman cihaza ileri düğme. Facebook uygulamasını, Facebook uygulamayı kullanırken düğme. Facebook. F iki bir üç kimliğinin ön yüzünü çerçeveye sığdır. F iki bir üç iki sıfır iki bir F iki bir üç iki sıfır iki bir dokuz iki üç.
Arkadaşlar burası görsel taraf. Ben bunun görselini yapacağım. Ee, şu an benim bu videoda anlatacaklarım bu kadardı. Zaten kırk sekiz saat içerisinde kimliğimi onaylayacaklar. Ben kimliğimin fotoğrafını göndereceğim ve sonrasında da e, Meta Verified aboneliği başlamış olacak. Zaten dediğim gibi bana gruptan da e, ya da işte doğrudan yorumlardan da sorabilirsiniz. Hani ne yaptın işte kimliğin onaylandı mı onaylanmadı mı tarzı. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Yeni bir videoda görüşünceye kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.